Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beş tane Rainbow Friends oyununu deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım oyunlarımız nasılmış arkadaşlar. O zaman hazırsanız ilk oyunumuzu denemeye başlayalım arkadaşlar. İlk oyunumuz e, az önce işte böyle kumandalı bir şey arkadaşlar galiba. Tam bilmiyorum. İlk defa oynayacağım ben de. Evet arkadaşlar, şu anda başlıyor oyunumuz. Açıldı, açılsın bir. Bir şey diyeceğim. Umarım reklam çıkmaz. Reklam çıkarsa keseceğim arkadaşlar. O iki oyunumuzun adı arkadaşlar Rainbow Friends Survival ve Play'e basacağız galiba, evet. Ha tamam. Buna basıyoruz. Ha, uyudu. Ha tamam, güzelmiş lan oyun. Tamam, play. Buna basıyoruz. Buna basıyoruz. Ha, eğlenceliymiş arkadaşlar oyun. Sevdim de reklam çıktı arkadaşlar. Tamam, devam edelim. Bir arkadaşlar üç dört bölüm daha oynayalım. Buna bastık. Bir şey diyeceğim, şu diğer tuşlar ne işe yarıyor? Aa lan, bir işe yaramıyor. Lan oğlum, buna ne yapacağız? Sesini kıs. Bir şey yap lan, dur. Ana lan. Heh, öldü galiba. Evet arkadaşlar, son iki bölüm daha oynayalım. Bırakacağım sonra bu oyunu. Şu artıya basınca ne oluyor bu arada? Küçültme şeyi yapabiliyoruz. Neyse, şunları bir uyutalım. Seni de şöyle bir uyutalım. Sen gel. Sen sen. Sen şöyle şuna basınca ne oluyor? Değiştiriyor. En sonunda aha diğerine saldıracak. Bir dakika. Buna basılınca bir şey olmuyor galiba. Aa, diğerine saldırdı arkadaşlar. Arkadaşlar diğerine saldırdı. Neyse, son bir bölüm daha oynayalım. Sonra diğer oyunumuza geçelim. Oo, bu, bu zormuş. Şunu uyutalım. Bunu böyle bir şeylere dönüştürelim. Ha, bu saldırsın. Bunu halletsin. Sonra ha, tamam, bunu da halletsin. Okey. Hallet bunu da abi. Aferin. Şimdi seni öldüreceğim ben. Onları ben halletmek istiyorum çünkü. Oğlum lan ne çok. Evet arkadaşlar, böyleydi. Şimdi hazırsanız ikinci oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuza geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve mutlu olurum. Amacımız yüz abone şimdilik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırsanız ikinci oyunumuz Melon Rainbow Friends Survivor mı? Onun gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Evet, umarım alır arkadaşlar bu kısmı böyle. Bilmiyorum, tam hani bazenleri almıyor ya. Neyse tamam arkadaşlar, bakalım bu oyunumuz nasılmış. Lan bu oyun, oğlum neyce lan bu oyun? Bu ne? Hı, hayır, reddet. Reddet. Tamam arkadaşlar, devam ediyorum. Tamam, izin ver diyeceğiz herhalde. Arkadaşlar şu anda bir şeyler oluyor. Lan. Arkadaşlar şu anda teknik bir sıkıntı çıktı. O yüzden şimdi ben şu işi halledeceğim, sonra açacağım tekrar. Evet arkadaşlar, şu anda oldu ve isim istiyor. Tamam. İsmi şuradan arkadaşlar.
Games King. Okey abi, Games lan. Tamam bir dakika, anladım, çok geldi. Games King. Şöyle yazalım. Okey abi. İsmimizi Games King yazdık. Şimdi buna basıyoruz. Nasıl bir oyun abi bu? Tamam böyle geldik. Burada kırmızı var. Ne yapıyorsun kardeş? Anne ne oldu lan? Ha, kutu getireceğiz. Tamam anladım anladım. Kutu getireceğiz. Tamam abi kolay. Kutu getireceksin. Çok kolay abi. Bir şey yok zaten. Kutu toplayacağız. Getireceğiz işte. Çok kolay abi. Lan iki tane alamıyor, alamıyormuşuz. Tamam şunu şuraya koy abi. Lan oha mavi var. Ha, tamam arkadaşlar oyunda mavi falan da var. Ha, canavarlar kovalıyor. Oğlum bir şey diyeceğim. Niye attılar Türkçe değil lan? Neyse kutu nerede var? Kutu kutu kutu. Ha kutu. Çık lan ben alacağım. Şunu kırmızıya götürmem lan, mavi mavi mavi. Tamam şuradan geç abi, sıkıntı yok. Al kırmızı kanka al. Bu senindir. Bir tane kaldı abi. Az önce gördüm onu da al. Ha tamam başkası aldı arkadaşlar. Aa Blue. Ne yapıyorsun lan Blue? Blue beni yakalayamaz. Blue beni yakalayamaz. Blue beni ha, kazandık. Evet arkadaşlar böyleydi ilk oyun. Bir tur daha oynayalım isterseniz arkadaşlar. Bunu reklam çıkacağını düşünüyorum şu anda. Evet tam da düşündüğüm gibi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz oyunumuza. Şimdi şuradan ne yapacağız? Neye basacağız oğlum? Ha, no thanks yazıyormuş oğlum. Çok kötü görünüyor. Arkadaşlar şimdi şurada altı on yazan var ya arkadaşlar. Elmas. Ben şimdi onu tamamlayacağım arkadaşlar. Sonra açacağım, bir kere de onu oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şu anda elmasları topladım. Açıyorum arkadaşlar. Şimdi bir kere de bunu oynayalım arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Evet. Yemekleri toplayacağız. Rainbow Friends'teki gibi yapmışlar bu arada. Evet başlıyoruz. Aha da başladı. Galiba lan oğlum karakteri hareket ettiremiyor lan mavi. Oğlum karakteri bir şey oldu lan az önce. Lan mama nerede lan? Mama yok oğlum. Mama verin lan bana. Mama. Allah yeşil de var lan. Turuncu yok da yeşil. Yeşilin ayağında mama var lan bunun. Lan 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 lan. Hadi aldım aldım aldım. Vallahi aldım vallahi aldım. Lan ikinciyi alamıyoruz mu? Alamıyoruz. Şunu götürmem lazım arkadaşlar bir an önce. Bu tur biraz daha zorlanmış. Yeşilin ayağının altından zor aldım lan. Tamam iki tane, üç tane, kaç tane kaldı oğlum? Şurada iki tane vardı. Onları aldılar mı? Almışlar galiba, evet. Tamam bitirdik arkadaşlar. Güzeldi arkadaşlar. Sıradaki oyunumuza geçelim o zaman. Evet arkadaşlar bu oyunumuz da çok güzeldi. Sıradaki oyunumuz Make Friend mi? Onun gibi bir şey arkadaşlar. Tam bu arada hiçbir oyunu bilmiyorum ben. Hepsini ilk defa oynuyorum arkadaşlar şu anda. Acaba video ne kadar sürecek?
Ah, neyse. Evet, başlıyor şu anda arkadaşlar oyunumuz. Nasıl bir oyun bakalım. Güzel bir şeye benziyor. Güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Elementlerle ilgili bir şey galiba. Arkadaki ne lan, sarı gibi bir şey böyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu ne? Yeşiliz biz. Tamam oğlum, oyun çok donuyor lan. Aa lan, yakalayabiliyoruz adamları. Aa, arkadaşlar mükemmel. Sevdim ben bu oyunu da oyun bozuldu lan. Tap to throw ne lan? Oğlum adamı adamı lan ne oluyor? Abi ben bu oyunu anlamadım. Arkadaşlar. Ha, adamı ittik tamam. Bölüm geçtik de tap to throw ne? Buna basınca ne oluyor? Ha, elektrik atıyoruz lan. Maviye niye saldırıyorsun oğlum? Maviyi de öldür bari. Tamam, güzelmiş lan oyun. Ama biraz lan oğlum biz bu muyuz? Yeşil olarak. Hareketlere bak lan. Oğlum yeşili birisi aldı. Arkadaşlar yeşili birisi aldı. Olamaz. Olamaz. Yeşili kaçırdılar. Olamaz. Olamaz. Lan oğlum. Kim aldı yeşili acaba? Aa, burada eller falan var arkadaşlar. Buradan karakteri düzenleyebiliyoruz herhalde. Bu arada yeşilde bitki şeyi falan olması gerekmiyor muydu oğlum? Ne alaka lan? Neyse tamam, biz bunu geçelim arkadaşlar. Tamam, biliyoruz abi. Şu elimizde elektrik çarpalım bir. Ne oluyor lan şuna mı? Oo, buna basınca şey oluyormuş. Oğlum ölsene lan. Öl lan. Öl. Tamam, seni şu elimizle halledelim. Lan dur, bu elimizle halledemiyoruz. Oğlum çok karışık lan bu oyunun kontrolleri. Tamam, öldü bu da. Geç abi. Mavi. Ne sallıyorsun lan? Yüzüne çakarım. Çakarım lan yüzüne. Oğlum ne oluyor lan? Mavi. Öl ha. Oyun çok karışık arkadaşlar. Lan oğlum. Çok karışıktı oyun. Ama sevdim, çok komikti. Tamam, yine yeşiliz. Yine mi kaçıracaklar bizi? Bakayım, evet yine kaçırıyorlar. Turuncu lan galiba bu. Bir şey diyeceğim, turuncu nasıl o kadar uzun bir eli var lan? Allah Allah. Aa, turuncunun eli geldi arkadaşlar galiba. Evet arkadaşlar, turuncunun eli geldi galiba. Evet tamam, aldım. Şu diğerini de alayım. Aldım, okey. Şimdi ne olacak? Bunlarla mı oynayacağız? Bir şey diyeceğim, az önce yeşili kaçırdı lan bu. Sen niye biz seninle oynuyoruz? O ateş yakıyor abi. Yakan şey bu. Şöyle ne yapıyor? O tutuyor birileri. Oy, bu daha güzelmiş arkadaşlar. Sevdim ben bunu. Birilerini tutuyor. Yeşilini böyle sürüklüyordu sadece.
Lan ne? Ne? Gel lan. Tutacağım seni. Gel. Ya. Kuklo. Çuklo. Aa lan elimi mi kesiyorlar? Ne oluyor lan? Dur sen orada dur. Sen orada dur lan, gelme. Heh, oldu. Tamam, bunu da bitirdik arkadaşlar. Okey lan. Oğlum biz mavi miydik? Oğlum mavi miydik lan biz? Kim kaçırdı? Aa turuncu şimdi kaçırdı. Şimdi turuncu kaçırdı. Oğlum ne oluyor lan? Bu nasıl bir saçma oyun? Anlamadım lan bu oyunu ben. Neyse tamam, bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Son bir oyun daha oynayacağız da bir şeye bas diyor. Ney lan bu? Ha, tamam bunu yapıyorum. Okey. Tamam yapsın. Bana ne oğlum, ben bir tur daha oynayıp çıkacağım ki. Gel lan. Lan dur bekle, böyle yapmak istemiyorum. Aa kutuyu tuttum. Aa ne yapıyorum lan ben? Oğlum dur lan, ateşle öl lan. Söndür şunu da. <coughs> Benim elimde niye kutu var? Eh, eh. Kutuyla döverim lan sizi. Haddinizi bilin oğlum. Kutuyla döveceğim lan sizi. Haddinizi bilin lan. Yakarım lan. Yakarım lan bak seni. Yakarım lan sizi. Aha ne oldu? Lan oha, adamlar pişmiş tavuk oldu, hala dalıyorlar. Öl lan. Öl lan, yakarım size. Birisini daha alayım lan bari elime. Oh ateşli ateşli. Oğlum biz niye maviyiz lan? Kırmızı mavi mi var oğlum? Neyse arkadaşlar, şimdi sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuzda böyle tam daha hiç bilmiyorum aslında. Hiçbirinin adını bilmiyorum. Evet bakalım nasıl bir oyunmuş arkadaşlar sıradaki oyunumuz. Bakalım arkadaşlar. En sonunda bunları puanlayacağım arkadaşlar. Evet. Sesini kısıyorum. Don't show this again falan diyor. Boş ver, tamam. Tap to start. Okey başladık. Ne oluyor? Galiba bunu böyle içeceğim. Çocuk da buna gidip paraları aldı. Okey biz çocuğuz oğlum. Rainbow Friends'ler nerede? Ha şimdi bu geldi galiba. Tamam bu çocuğu biz korumaya mı çalışıyoruz? Evet biz bu çocuğu korumaya çalışıyoruz galiba arkadaşlar. Tamam. Bu oyun pek Rainbow Friends'lerle değil de başka bir şeylerle alakalı. Ben bu çocuğu öldürmek istiyorum abi. Lan oğlum ne güzel köpek öldürecekti çocuğu ya. Oğlum bu oyun Rainbow Friends'lerle çok alakalı değil ki. Tamam, aa kız var. Öl lan. Aa lan yanlış yere götürdüm neyse. Tamam hadi öldürmeyeyim yazık.
Evlensinler. Hazine yasaklan sana. Ha ağla. Neyse tamam, çok uğraşmayalım çocuklar. Oğlum ya. Arkadaşlar bu oyunda her kaybettiğimizde gal her kaybettiğimizde galiba e, reklam çıkıyor. Evet, şu anda interneti kapattım. İnşallah reklam çıkmaz. Tamam, bir tane kutu aldık. Ha, bunlardan on tane varmış. Galiba oyunun sonunda bunların on tanesini de bulacağız. Bakayım, bu Blue'yu öldüreceğiz galiba. Evet. Tamam, Blue'yu öldürdük. Bu yine kazandı. Bunu yine düşüreceğiz. Yine mi hazine bulacak? Oğlum şu kadar hazine, şu kadar para bende yok lan. Kız. Ee, ne yapayım lan oğlum? Hadi tamam, kurtul sen. Kızı da kurtar. Tamam abi. Aa, turuncu geldi. Çok güzel gözükmüyor mu lan? Oha, ateş atıyor lan bu. Neyse tamam, reklam çıkamaz. Ateş atıyor lan bu. Bir şey diyeceğim. Bunu yaparsam ne oluyor? Kafasına taş düşürdük. Evet, çok mantıklı. Evet, şimdi ne olacak? Bunu herhalde açacağız. Bunu şey yapacağız. Ne oluyor oğlum? Ha, asansörmüş bu arkadaşlar. Tamam, asansörmüş bu. Bir şey diyeceğim, sen de bunu açtığım gibi niye lavların üstüne koşuyorsun? Mal mısın? Tamam arkadaşlar, bir tane daha kutu bulalım, sonra bırakalım arkadaşlar bu oyunda. Son oyunumuza geçelim. Evet, ne oluyor lan? Oha, bu ne oğlum? Geç lan suya. Oo, bu final boss'u gibi bir şey. Final boss'unu da öldürdük. Boss gibi bir şey koymuşlar arkadaşlar oyuna. Ne alakaysa. O ölümcül. Zehirli kırmızı geldi. Yine taş düşüreceğim lan senin kafana. Kafana benim kadar taş düşsün lan. Kafana benim kadar taş düşsün. Bu ne lan, nörfçü şey mi? Bu ne oğlum, P U B G Green mi? P U B G Green geldi arkadaşlar. P U B G yeşil. Lan oğlum, lav bizimkine de gitti ya la. Oğlum lav bizimkine de gitti, öldü çocuk. Tamam, şunları taş yapalım. Çocuğu kızı bırakalım. Sen de git kızın yanına. Bir şey diyeceğim, kız oradan düşüp nasıl ölmedi lan taşların üstüne? Bunlar aynı kızı nasıl tekrar tekrar esir alıyor? Ha, herhalde buradan da bir tane kutu çıkacak hazineden. Evet. Evet, tam da düşündüğüm gibi. Bir şey diyeceğim, böyle bunlar şifre gibi bir şey oluştursa çok güzel olmaz mıydı? Mesela dar bir şey bir şey falan, neyse. Sıradaki ve son oyunumuz arkadaşlar. Geçiyoruz. Arkadaşlar son oyunumuzda Rainbow Friends Call gibi bir şey arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Aa lan, internet kapatmıştım değil mi? Hemen açıyoruz arkadaşlar internetimizi. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, olmuş olması lazım şu anda. Evet, Rainbow Friends Fake Call video, tamam. Start. Hayır, izin vermeyelim abi. Okey, ne diyor anlamadım da. Lan bu ne?
Hayır oğlum. Hop, tamam, şuna basıyoruz galiba. Tam burada aa, Rainbow Friends'lerin hepsi var lan. Oğlum mor öyle mi ya? Bu ne siyah falan, ne oğlum bunlar? Sarı böyle mi oğlum? Sign'ı arayacağım ben arkadaşlar önce. Video call diyelim bir. Start call. The threat. Alo. Ee, şey. Ben kapatıyorum baba. Oğlum Sign'ı arayacaktım. Niye böyle şey oldu lan? Sarıyı aramayı deneyelim. Sarıda da mı aynısı çıkıyor? Bakayım. Aa yok, sarıda başka bir şey. Oğlum sarı adamı kovalarken niye şey çıkıyor ki böyle bir şey? Bir şey diyeyim, sayında niye böyle bir şey çıkmadı? Allah Allah. Oğlum çocuk hepsini bulmuş lan tüplerin. Neyse tamam, hadi bay bay. Sarıyı da kapattık. Sonra bizim evimize geliyormuş. Pembe. Pembeyi ne yapacaksın abi? Ara lan pembeyi. Bu ne? Mavi var, bir şeyin videosunu izliyor. Gösteriyor bunlara. Yapalım diyor. Ee, kırmızı arı olmuş. Ben bir arıyım. Vız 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 yaparım. Ben bir arıyım. Vız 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 yaparım. Ne oluyor lan? Oğlum pembe yoktu lan burada. Oğlum şu şey çıkıp çıkıp duruyor ya. Arkadaşlar herkes şu anda teker teker arıyorum ama. Bir şey demedim. Bir şey diyeceğim. Niye iki tane sarı var oğlum burada? Herkesi şu anda video call şeklinde arıyorum ama anlamadım. La, oğlum kırmızı kötüleşmiş lan. Kırmızıdan kaçıyorlar. Ne oluyor? Havadan bir şey mi gelecek? Sarı mı gelecek? Yok, kaçıyorlar. Tamam, turuncu kaçtı. Yeşil kollarını uzattı. Mor arttan kaçtı. Mavi öldü. Aa yok lan. Kırmızı ağladı. E, sarı nerede lan burada? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bu ne? Siyah ne lan? Siyah mı var oğlum Rainbow Friends'te? Siyah galiba. Bu ne? Pikachu oğlum bu. Pikachu ile mavi beraber. Okey. Ya bu ne oğlum ya? Son bir tek de mor kaldı. Moru da bakalım bir. En sonunda bir kere chat yaparız abi, bırakırız. Oğlum bu sarıyı aradığımızda aynı lan. Üf, Allah'ım oğlum çok kötü yapmışlar lan oyunu. E bari son birini daha chatten bakalım. Şu sign'ı bir chatten arayalım lan. WhatsApp'tan start şey. Oğlum WhatsApp video call. Bir dakika lan, WhatsApp video kalmış oğlum bu. Chat yok mu lan burada? Chatten şöyle bir konuşalım.
Neyse biz en iyisi bu oyunu kapatalım arkadaşlar artık. Evet arkadaşlar, bu videomuz bugünlük bu kadardı. Rainbow Friends'in beş oyununa baktık arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi oyunları puanlamaya gelirsek arkadaşlar, benim şu birinci oyunda, şuradaki oyunda arkadaşlar, ben bayağı bir sevdim arkadaşlar bu oyunu. Benim bu oyuna puanım on üzerinden on arkadaşlar. Ben bayağı sevdim bu oyunu. Belki de silmem hatta. Bu ikinci puan, oyunu arkadaşlar puanım on üzerinden bir sekiz abi ya. Yani öyle aşırı güzel değil oğlum. Sıkıcıydı biraz. Canavarlar hiçbir şey çok yavaşlar abi. Sıkıcıydı biraz. O yüzden bu. Şuna bu oyunu arkadaşlar. Üçüncü oyunumuza puanım on üzerinden bir dokuz buçuk verdim abi. Çünkü şey, yani oyunu sevdim abi aslında, güzel de. İşte idare eder oğlum. Yarım puanı kırdım işte böyle. Çok kolaydı abi. Oyun çok kolay abi. Yarım puanı o yüzden kırıyorum. Çok kolay oyun. Ama şeyleri falan çok güzel. Karakterin o kolu uzuyor falan. Çok sevdim onları. O yüzden bir puan yarım diğer tüm puanları verdim. Neyse tamam. Bu oyuna gelirsek, bu oyunda abi ben pek sevemedim ya. Bu oyuna benim on üzerinden üç veriyorum abi. Bence çok güzel değildi ya. Oğlum Rainbow Friends'le çok bir alakası yok. Biz daha çok çocukla ilgileniyoruz burada. Çocuğuz biz. Rainbow Friends değiliz ki. O yüzden üç veriyorum abi böyle. Yani çok e, güzel değildi bu oyun. Sevmedim. Sonuncuya da şu Rainbow Friends Kalada abi. Hiç sevmedim oğlum lan. on üzerinden bir oğlum buna. on üzerinden bir. Ne, niye sıfır vermiyorum? Çünkü adam en azından bir görsel koymuş lan. Aslında o sıfır versem daha mantıklı lan. Oğlum adam başkalarının görselini çalmış, oyunun görselini çalmış, koymuş işte oğlum. Bunu hiç sevmedim arkadaşlar ben. Hiç sevmedim arkadaşlar. Neyse tamam arkadaşlar. Videomuz bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Vid- kanalımıza abone olup like atmayı, kanala abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.